Ama Gani Bey'e de bir dönmek isterim. Gani Bey, sizin de işinizin malzemesi insan. Siz çok uzun yıllar bu ülkeyi gözlemleyip bu ülkenin çok sevdiği eserlere imza attınız. Şimdi siz baktığınızda çıkan sonuca bir kere tahmin etmiş miydiniz? Sizin oradan gördüğünüz Türkiye, sandıktan çıkan Türkiye mi? Sizin bir genel değerlendirmenizi bu turda almak isterim.
Bir rasyonellik aramıyorum artık seçmen davranışında da. Böyle, bu ülke böyle. Ama bu kazanılabilir bir muhalefet işi çok zor bir kere. Biz bunu küçük ölçeklerde televizyonlarda da görüyoruz. Bazı kitlelere ulaşmak mümkün olmuyor da. O yüzden bir süre sonra şunu düşünüyorsunuz. Ben kendi yolumda yürüyeyim. Katılan gelirse gelir, gelmezse gelmez. Yani atıyorum politik doğruculuk da böyle bir şey belki de. Ne yapalım yani? Kadın programı mı yapalım sabah kuşaklarına diye düşünüyorum. Onlar bunu seyrediyor.
Hı hı.
Şu andaki reyting evreninde bunlar var diye.
Hı hı.
Bunu mu yapacağız? Biz gene bildiğimiz şeyleri yapacağız. Bu siyaset için de aynı şey. Yani evet, Türkiye'de kimi sorunlarından habersiz, kimi sorunlarıyla yaşamaktan dolayı alışkanlık kazanmış bir kitleye ya bu sorun verecek çözüm elinde, git seçime oy ver ve kendi kaderine kalıyor. Ben çok insanların içinde dolaşırım.
Hı hı.
Tahtakale'de gezerim. Eminönü'nde dolu dostum vardır. Gider hafta sonları esnaf çay içerim. Orada çalışanlarla sohbet ederim falan. Orada gördüğüm manzara da biraz böyle. Yani kimisi duyarlı, kimisi de ay yok abi bir şey değişmez diyor. Kimisi de iyi işte ya ne var yani halimiz güzel diyor. Ve bunları gerçekten her iki kamp için de söyleyebilirim. Artık iyice kamplara bölündüğümüz için kamp diyorum.
Hı hı.
Şey yapmak çok zor. Buradan rasyonel bir sonuç. Anketçiler ne yapsın yani? Bakıyorsunuz sokakta konuşanları yazıyorsunuz.
Sağ olun Gani Bey.
<laughs> Konuşmayanlar <laughs> tabii ya, konuşmayanlar. Ya anketlere baksanız en çok seyredilen şey belgesel. Herkes belgesel izliyor neredeyse. Ama biz bunları göremiyoruz ekran başında bir türlü. Onun gibi. Yani rasyonel bir sonuç beklemek çok zor. Yani önümüzdeki seçimler de böyle.
Hı hı.
Ben hatta bugün bir tweet attım. Yani bazen yol da güzeldir diye. İlla ki bir hedefe varmak, bir şeyi kazanmak gerekmiyor.
Hı hı.
Bazen yolda olmak da güzeldir. Demokrasi uzun bir yoldur. Türkiye kucağında bir demokrasi buldu.
Hı hı.
Yani çok büyük bedeller ödemedi. Ne burjuvazisi ödedi, ne işçi sınıfı ödedi, ne halk ödedi. Yani kimse bedel ödemeden onlara bir seçim sunuldu.
O gittiler, oylarını kullandılar. Aynı güzeldi ama Batı'da baktığınızda bunun tarihsel bir süreci var. İhtiyaçlardan kaynaklanıyor böyle şeyler. O yüzden bizde de yeni başladı aslında süreç bence.
Hı hı.
Demokrasi süreci yeni başladı. Daha uzun bir yol var. O gidilecek yolda evet olur bazen böyle hayal kırıklıkları olur, iç buruklukları olur ama kimse kendini bırakmasın. Yol da güzeldir diyorum ben bazen.
Bir zafer eylemeye değil bir sefer eylemeye geldim diye bir söz var. Söyleminiz onu hatırlattı bana ama.
Ah ne güzel. Ağzınız bal yesin.
<laughs> Teşekkür ederim.